Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Teşkilat dizisi 141. bölümüyle izleyicilerinin kalbinde bir kez daha taht kurmayı başardı. Her bölümde derinleşen hikaye anlatımı ve karakter gelişimi, bu bölümde bir adım daha ileriye taşındı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın zorlu ve gizli görevlerini konu alan yapım, aksiyon dolu sahneleri ve dramayı birleştirerek izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı. Bu bölümde, ekibin karşılaştığı yeni tehditler, sadece fiziksel çatışmalarla sınırlı kalmadı, masa başında yürütülen stratejik savaşın da sinyalleri verildi. Operasyonun lideri Ömer, uluslararası bağlantıları olan karanlık bir yapılanmayı deşifre etmeye koyuldu. Ekip, geçmişteki düşmanlıkları ve mevcut tehditleri bir arada değerlendirirken, izleyiciler de bu karmaşık ilişkilerin iç yüzünü görme fırsatı buldu. Gruplar, mesele üzerinde yürürken, yürüyüş ve günlük hayat aktiviteleri üzerinden ilerleyen bir sohbet ortamında, güçlü bir duruş sergileyerek karşı tarafı analiz ettiler. Konuşmalar, sadece operasyonel detayları değil, aynı zamanda karakterlerin kişisel mücadelelerini ve geçmişleriyle yüzleşmelerini de yansıtıyordu. Bu durum, izleyicilere duygusal bir bağ kurma fırsatı tanıdı ve her karakterin içsel dinamiklerini daha anlaşılır hale getirdi. Bölüm boyunca, Ejder isimli bir karakterin yurt dışına kaçırılması gerektiğine dair ciddi bir plan yapıldığına vurgu yapıldı. Bu durum, ekibin içerideki düşmanları etkisiz hale getirerek daha geniş bir saldırı planı yapma amacı güttüğünün göstergesi oldu. Dava, devlet davasıysa geri adım yok, ifadeleriyle, dayanışma ve azmin sergilendiği bir atmosfer yaratıldı. Karakterler, sadece kişisel mücadelelerini değil, aynı zamanda geniş bir davanın arkasındaki kararlılıklarını da ön plana çıkardılar. Özellikle operasyonun ilk aşamasında, içerideki hedeflerin savunmasız yakalanması ve sessiz bir giriş yapılması gerekliliği sıkça dile getirildi. Bu strateji, izleyicilere hem bir heyecan sundu hem de istihbarat alanındaki karmaşık dinamikleri gösterdi. Herkesin bir araya gelip plan yapması, ekip ruhunun önemini ve düşmanlara karşı bir bütün olarak mücadele etmenin gerekliliğini ön plana çıkardı. Teşkilat, izleyicilere sadece bir istihbarat hikayesi sunmakla kalmayıp, karakterlerin kişisel çatışmaları ve içsel mücadeleleri ile duygusal bir derinlik de kazandırdı. Her bir karakterin geçmişi, onları bu noktaya getiren olaylar ve yaşadıkları travmalar, bölümü daha etkileyici hale getirdi. İstihbarat dünyasının karanlık yüzü, yalnızca dış düşmanlarla değil, aynı zamanda ekip içinde de var olan gerginliklerle dolu. Sonuç itibarıyla, Teşkilat 141. bölümüyle izleyicilerini hem aksiyon dolu sahneler hem de duygusal anlarla buluşturarak büyük bir heyecan yarattı. Yeni düşmanlar, eski sırlar ve karmaşık ilişkilerle dolu bu bölüm, hem başlangıcını hem de ilerleyişini dikkat çekici bir şekilde sunarak izleyicilerin beklentilerini karşıladı. Teşkilat, bu yolculukta, istihbarat dünyasının gerçekliklerini ve ona dair etkileşimleri ustalıkla yansıtmaya devam ediyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.